döneyim ben ya. Yok yok dönme. Merak etme ya. Hem onlar birbirlerini daha iyi anlarlar bizim onları anlamamız. Gelebilir miyim? Sana sıcak çikolata yaptım. Sıcak çikolatadan sonra ne var? Nasıl yani? Ne bileyim sen bana öyle durup iyi davranmazsın da. Doğru. Ama o kadar da kötü bir insan değilim. Hani sen bana hastanede bir şeyler demiştin hatırlıyor musun? Yani ben de onları düşünerek senin yanında olmak istedim. Benim de annemin başına kötü bir şey gelseydi ben de yalnız kalmak istemezdim mesela. Eminim beni isterdin yanına. Hayır ama bazen insan yakın olduğu birilerini istemiyor. Yani onlar bir sürü şey söylüyorlar. İşte şöyle güzel olacak, böyle güzel olacak gibi bir, bir sürü saçmalık. Yani ki istemedim sana. Annen çıkacak. Pardon ya. Önemli değil, ben anladım seni merak etme. Öyle zaten dediğin gibi oluyor. Sus da diyemiyorsun çünkü senin iyiliğin için söylüyorlar falan. Mesela annenle baban. Boş boş konuşuyorlar aslında. Ne yalan mı? İyi de onlar senin iyiliğin için söylüyorlar. E tamam bak yine senin dediğine geliyor işte. Ama bazen insan hiç böyle konuşmadan oturmak istiyor, susmak istiyor. Yani doğru haklısın. Nasıl olmuş? Fena değil. Sen niye bunun içmiş? Canım istemiyor. Sağ ol. <Gülüyor> Geliyorum. <Gülüyor> Efendim? Neredesin? Müsait misin? Müsait değilim Kenan. Sonra konuşalım mı? Ya sen galiba beni anlamadın. Yani neden yaptığımı bile sormadın. Kerem gerçekten müsait değilim diyorum. Bak zaten her şey çok kötü gidiyor. Lütfen sonra konuşalım. Hayırdır? Ne oldu? Ya. Zeynep'in annesini çıkartmadılar. Ya, raporla ilgili falan bir şeyler olmuş. Anlayacağım durum fena yani şu an. Neredesiniz? Zeynep'lerdeyim. Abi şimdi çıktı. Ne haber canım? Ne yapıyorsun? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.